İlkay anısına Kuşadası Tüm Engelliler Derneği Yönetim Kurulu üyesi İlkay Baştuş'un vefatının kırkıncı günü lokma dökülerek anıldı.
E, yönetim kurulumuzun e, üyesi Sayın kardeşim İlkay Baktuş'un bugün kırkıncı günü. Allah kabul etsin, lokması döküldü. Lokmasını dökülürken büyük katkıları e, Hatice Hanım'ın katkılarıyla oldu. Ona da bin teşekkür ediyoruz. Çünkü kardeşimizin örf ve adetlerini yerine getiriyor. Hiçbir eksiğini ardına bırakmıyor. Diyecek bir şey yok. Allah taksiratlarını affetsin. İyi, güzel insandı, iyi insandı. Özlüyoruz. Başka da bir şey, diyecek bir şeyim yok.
Belediyeden herhangi bir katılım e, ge- oldu mu?
Hayır.
Yardım olarak mı?
E, e, şeye.
Hayır, olmadı. Bütün e, lokma kendi katkılarıyla oldu Hatice Hanım'ın.
Hepsi kendi katkı. Çünkü benim için yani gerçekten o yani acısı yani anlatılacak bir şey yok. Benim yanımda yani kendi çocuklarımdan hiçbir farkı yoktu. Acısı yine bir evlat acısı gibi. Yani kaybı benim için çok büyük bir anlatacak bir şey yani bulamıyorum.